Evet, kırmızı mercimek köftesi yapalım dedik. Kızlara sürpriz olsun. Kızlar istemişti bugün. Burada iki su bardağı ince bulgurumuz, bir buçuk su bardağı ince bulgurumuz, iki su bardağı da kırmızı mercimeğimiz var. bir litre suyumuz, domates salçası, biber salçası, kimyon, karabiber, toz biberimiz, kırmızı biber, pul biber, bir tane soğan, bir tane limon suyunu sıkacağız. Marul süslemek amaçlı maydanoz, yeşil soğan, sıvı yağ, onları da yaptıkça göstereceğim. Şimdi mercimeği yıkayalım. Ondan sonra devam edelim. Mercimekleri yıkadım. İçine suyunu da koyuyoruz. Ve kaynaması için altını açıp kaynamasını bekleyeceğiz. Suyunu çekene kadar kaynayacak. İyice mercimekler haşlanacak. Biberler haşlanırken soğanlarımızı da doğrayalım. Doğradığımız soğanları tavamıza alalım. Dursun. Yeşil soğanlarımızı yeşil soğanlarımızı doğradık. Bunu tabağa alalım. Maydanozları da doğrayalım. Ne kadar ince kıyarsanız o kadar daha iyi olur. İçinde çok şey olmaz. Uzun uzun gelmez en azından. Köfte olduğu için. Bir yandan da mercimeğimiz kaynamakta.
Mercimek de kaynamaya başladı. İyice göz göz olana kadar kaynayacak. Bunları da hazırlayalım. Devam edelim. Evet, soğanları koyduktan sonra altını açalım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı sıvı yağ ile bu kavrulsun. Mercimeğimiz de kaynamakta devam ediyor. İyice suyunu çekene kadar kaynayacak. Hem de pişecek. Ara ara karıştırırsak daha iyi oluyor. Köpürttüğü için taşma ihtimali var. Soğanlarımızı da kavuralım. Kavrulan salçalarımızı soğanlarımızın içine salçalarımızı koyuyoruz. Biber salçası ve domates salçası. Bunları da iyice bir özleştirelim. Suyunu çeken mercimeklerimizin içine bulgurumuzu da döküyoruz. Ve ocağın altını kapatıyoruz. Sıcağıyla bu şişecek. Kabaran bulgurla mercimeği dökelim. İçine salçamızı da ilave ediyoruz. İyice karıştıralım. Biraz soğuyunca yeşilliklerini katacağız. İçine az bir şey tuz atalım. Çok tuz istemez.
Kimyon, tane karabiber. Baharatlı sevenler istediği gibi baharat sevdiği şeylerden atabilir, baharatlardan. Benim az bir şey de toz biber atıyorum ben. Sevdiğim için. Biberim kaşığı kırılmış. Acılı severseniz acılı, biraz acı iyi olur. Bunları karıştıralım iyice. Hem soğusun, soğumadan da yeşilliklerini koyamayacağımız için baharatlı böyle bile yiyebiliriz. Çok güzel oldu. Masalarda, misafirlerde, günlerde artık eskisi kadar günler olmaya başladı yeni yeni. Yapabileceğiniz kolay hem de çok lezzetli olduğu için revaçta olan bir tariftir bu. Ben devamlı yaparım. Çocuklar sever. Biz kendimize bile yapıyoruz. Yeni yıl masası, davetlere çok güzel yakışan bir lezzet. Tabağımı da hazırladım. Şimdik artık biraz el girecek kadar oldu. Yeşilliklerimizi katalım. Önce yeşil soğanı, sonra da maydanoz. Yarım limon suyu içine gezdirelim. İçkisi de tatlısı da artık damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Herkes farklı çeşitte sevdiği için.
Şekilde hazırlayıp birazdan sunum için gelelim. Evet, bitmiş hali de böyle. Burada böyle hazırlayıp çayla Erciyes manzarası eşliğinde çok güzel gider. Ama kızlar gelsin onlarla. Şimdilik ben hazırladım. Bugünlük böyle olsun. Şimdi biraz da el işimi yapayım. Daha saat erken çünkü çay koymaya. Çayla beraber güzel gidecek bir mercimek köftesi. Rengi de çok güzel oldu.